Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız. Hemen silahlarımızı alalım ve başlayalım. Arkadaşlar eğer 20 like gelirse PUBG Mobile oynayacağım. Onun da videosunu çekeceğim. Ve 20 kill alırsam arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Team match, let's go.
20 kill almaya çalışacağım. Hemen el bombamızı atalım. Arkadaşlar ve ben 51 seviyem. Kaç seviye olduğunuzu söylemeyi unutmayın.
Blue team has scored for the first time.
Direkt buradan kar 98'i birini sıkın. Lan ne oluyor? Ya ne oluyor? Şu an bakmıyor yine. Ben de dürbünü açmadan oynuyorum.
Reloading. Clear.
Arkadaşlar ben bu arada dürbünsüz oynayamıyorum. Şu an bug oldu galiba. Dürbün açılmıyor. Açılmıyor. Basılı tuttuğumda tek açılıyor. Ya. Dürbünümü açabilirse. Gördüm. Gel.
Dead.
Mermimi yeniliyordum, ondan kaçtım.
Clear.
Şu an 4 kilo ulaştım arkadaşlar. Dürbünüm olsa çok güzel ama. Dürbünüm yok. Açılmıyor. El bombayı yiyeceksin. Ne düşünüyorsun?
Nice shot.
Onu öldürdüm ama arkamdaki de beni öldürdü. Buradan çıkacak demiştim.
Enemy down.
Arkadaşlar eğer 2-3 video çekeceğim. Eğer 20 aboneye ulaşsa yüzümü göstereceğim.
Clear. Cover me.
Enemy down! Reloading!